Şunlara böyle. Böyle bak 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 bak. Kim geldi? Yasin amca. Bunlara hiçbir yerde bu kadar mutluluğu veremezsin. Belki evet dağ, belki taş, belki çöp ama karınları doyuyor. Ne oldu? O yeni bak. Bak. Yo, yeni mi? Önce bakacağım. Ne yapıyorsunuz? Hı. Gel. Tavukçu abi geldi. Kayseri'den geldik. Eve geldim. Kapıda 15-20 dakika oyalandım. İçeriye giremedim arkadaşlar. Şimdi çok yorgunum. Girsem uyurum. Gel. Gel. Şimdi girsem uyurum. <laughs> Şuna böyle geliyor. Şşt, kavga yok. Şşt, özür dilerim. Ben bastım. Bismillahirrahmanirrahim. Şşt. Böyle biraz yaramazlık yapıyorlar tavuk olduğunda. Şşt. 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 Şşt.
Herkes yesin, yemeyen var mı? Gel. Aman o ne lan? Vay kuzum vay. Hey. Hey. Ne oldu? Ağlıyor. Anasını arıyor. Aman daha küçük. Hey. Ney? Kim attı seni buraya? Kim attı? Daha küçücük. Dur. Vay. Vay, vay. Daha azıcık. Kardeşlerin var mı senin? Vay, duy, duy. Duy, ananızı lan, ananızı. Tamam. Lan, hepinizin ananızı. Hepinizin anasına sor kızım, sor. Kim attı seni? Atana da sor. Atanın da anasını. Tavuk iyi hoş da. Hı, şuna. Şşş, gel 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 gel. Şu eşekler ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dur, özür dilerim. Tamam tamam, korkma, dur. Bismillahirrahmanirrahim. Vay kurban olurum seni yaradana. Gel gel dur. Dur dur.
Gel gel gel. Dur dur. Bak. Bak. Vay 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 vay, kurban olurum. Ne kadar acıkmış, ne kadar acıkmış. Tamam tamam tamam. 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 Vay kurban olurum. Hele nasıl ağlıyor. En son dün akşam geldik de. Şşt! Ne oluyor lan? Şşt! <laughs> Gel. Şunlara bak hele, vay kurban olurum size yaradana vay. Dur. Gelin. Gel bakayım. Gel. Neredeydiniz lan siz dün ya? He? Dur. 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 Oo. Gel. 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 <laughs> Şimdi kavga etmeyin, olur mu kuzularım? Heh. Tavuk yiyeceğiz. Gel. Gel bakayım. Heh. Heh. Gel. Gel Nazlı gel. Dur kızım. Şşt.
Dur. Dur oğlum. Yok ya. Tavuk bizi sıkıntıya sokuyor. Gel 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 gel. Gel gel. Heh. Hı, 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 hı. Aferin. Ha. Hı. Kavga etmeyin, tamam. Hepinize yetecek kadar var. Heh, tamam. Tamam, dur. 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 Tamam. Ye sen, ye ye ye. Rahatsız olma. Dur. Sen şuradan ye bak. Daha orada bir tane daha var ha. Oradan ye. Şşt. Kulağınızı çekerim lan. Bak. Şşt. Ne oluyor? Bak. Geldiğinde ne kadar eziktin bak. Şşt, bak.